Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel ve farklı bölgede maceraya başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yeni güzel yerler keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün güneş de tepeden vuruyor. Bizim aşağıdayız. Biz biraz aşağıdayız. Yukarıya doğru baktığın zaman yani şu şekilde duran bir arazideyiz. Dediğim gibi arkadaşlar şu aşağısı çok hem meyilli hem de bir çimenlik, bir yaşam alanı olduğunu düşündüğüm bir bölge olduğu için çıkardım aşağıdan yukarı. Hem bir tek tek misali araya araya çıktık buraya. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bakalım bugün nasibimizde nereye çıkacak. Güneş de mübarek ne biçim vuruyor tepeden. Bakar mısınız şuraya? Bakın arkadaşlar burası. Bak bu buradan, bu buraya sonradan oluşum, koyulma. Ama buradan farkındaysanız bakın kasaya bakın. Yani şu bu buraya koyulmuş. Büyük ihtimal burası açılmış ama müjdesini mi aldılar artık, ne yaptılarsa burada büyük bir çalışma lazım ki. Çünkü bu kaya bayağı büyük bir kaya, içeri doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Hemen gene burada da bakın bir yer var. Burada kurcalanmış gibi ama kim o ya? Avcılar. Dediğim gibi bura, ama bakın buranın yığma taş var burada. Yani buraya taşlar sonradan koyulmuş, serpilmiş gibi böyle. Hemen üst taraflarına baktığınız zaman arkadaşlar şöyle dayı ne bağırıyorsunuz ya? Bunlar ne ayak ya? Bakın İçeri doğru giden burada bakın boşluklar. Buralar tamamen yığma. Evet.
Evet arkadaşlar, alan taramamızı da çıkaralım. Bakalım. Bakın şu şuraya nasıl böyle saplatılmış oraya. Yani şeyi yok, bağlantısı yok. Buradan koyulmuş. Çünkü bu ana kaya. Bakın bunu kaldırma şansınız buradan sıfır. Yandakini de mesela şu, bu hariç. Çünkü bakın bu alanda bütün taş. Bunlar inşallah ateş etmezler bu tarafa doğru. Şimdi dediğim gibi bunları kaldırmanız için kepçe veya delip dinamitle patlatmanız lazım. Bunlar ne? Ha, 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 ha. Vallahi billahi ya. Şimdi evet. Büyük ihtimalle avcılar, bizim işimiz yok. Bakın. Kesmeye görüyorsunuz mu? Yani şey değil. Evet. Alan taramamızı çıkaralım arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, alan taramamızı kurduk. Dediğim gibi o iki yer benim için şüpheliydi. Birinin büyük ihtimal müjdesini aldılar. Kasayı açmakta uğraşamadılar. Çünkü gördüğünüz gibi o yan tarafta bir de o büyük bir kaya var. Onu kenarından patlatıp şu ağaçlarda bir gergi vurup veya hiltiyle delip onu gerdirip almak gerekiyor. Dediğim gibi büyük ihtimal onlar müjdesini aldılar, gittiler ufak tefek parçaları ya da yanlış yerde uğraştılar diyelim. Hemen biz alan taramamız kurulu kaldıralım, biz hemen işimize geri dönelim arkadaşlar. Aşağıda da avcılar halen har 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 köpekleri hiç susmadı. Hadi bakalım. Ulan bu sinekler bizi burada yiyecek, bitirecek ya. Bakın arkadaşlar, hemen gördüğünüz gibi hemen oraya. Dayı nereye ateş ediyorsunuz ya? Bak. Hemen kısaltalım. Bakın. Burada bir sinyalimiz mevcut.
Burada da oraya veriyor bakın halen. Yani burada bir şey yok. Burada büyük ihtimal. İstersen şimdi şuradan aşağıdan yukarı doğru gelelim bakalım şu şüpheli yerler, mesela şurası gibi. Evet. Bakın. Devam ediyoruz. Bakın direkt oradan buraya doğru sizi veriyor. Evet arkadaşlar, hemen dedektörüm de orada hazırken bir sinyaline de bakalım var mı yok mu. Hemen. Evet, Zeus dedektör. Seninle uğraşacak durumda değilim. Şu an ne olur ne gider, biz bunları kontrol. Evet. Bakın. Şurada bir sinyalimiz var arkadaşlar. Dedektörün girdiği kadar içeride bir genişliyor. Bakın. Şurada bir sinyalimiz. Orada bir sinyalimiz var arkadaşlar. Bakalım bizim ne çıkacak şansımıza bugün. Dediğim gibi burası da bakın yığma. Şunun ucunu görüyor musunuz? Böyle sivri bir şekilde oturtmuşlar buraya. Şu araya bakın. Hemen dedektörü de bırakalım. Levyemizi alalım. Da şunu yanımızda dursun. Yanımızda dur bakalım.
Şunu 2 dakika kafamızdan. Of. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar. Bakın dediğim taşın uç kısmı ne kadar sivri olduğunu görmenizi istedim. Şuradan su yolu gibi. Bir de şuradaki olaya bakar mısınız? Yani bu şurasının tamamen nasıl diyeyim size, kasanın şurası kasa dediğimler mesela şurası bakın kapatılmış. Bu da yandan sıkıştırılmış. Burası yandan da sıkıştırılmış. Evet, hemen biz işimize geri dönelim. Kamerayı kafamıza takalım bakalım. Evet. Dayı yapmayın ya. Yok, nasıl satayım? Attıkları yine başımıza düşecek burada. Bakın burası tamamen dolma toprak ve taşlar. Evet. Burada da gördüğünüz gibi işareti var mevcut. Uf. Ah, yine. Abi bir aman verin be.
Aman verin. Burası. Şuraya bakar mısınız ya? Tamamen bakın. Ne biçim ateş ediyorlar. Domuz mu var? Buralarda. Ayı mı var? Domuz da tehlikeli ya. Ayı kadar da sonuçta arazidesin. Allah'tan buralarda bazen telefon çekiyor bazı yerlerde. Bazı arazilerde. Çünkü yerleşke yerler hemen karşıda. Şu karşı dediğim şu arka yüzde bir yerleşke var. Yani şu an insanların yaşadığı bir bölge. Büyük ihtimal oranın vericilerinden şey yapıyor, telefon çekiyor burada. Bazı yerde hiç telefon çekmiyor. Vallahi yorulduk ya. Vallahi. Alan dar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Alan çok dar. Ama aşağıya doğru dediğim gibi büyük ihtimal yani bu ya da buradan toprak boşaldı, buradan mı koyuldu? Nasıl bir şey ama bilmiyoruz. Dur bakalım. Şu ne bağırttılar hayvanları. Dedektörle bir bakayım ha.
Tamam. Hani ne olur ne gider diye arkadaşlar. Bakın. Şurada sinyalimiz devam ediyor. Bak. Evet. Kazmaya devam. Bakın. Şurasını görüyor musunuz? Dediğim gibi büyük ihtimal buradan böyle. Neyse. Hadi bakalım. Oo. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın orada malzeme. Oo. Vallahi. Pointer'ım nerede lan? Evet. Evet. Pointer. Allah Allah. Nerede lan bu? Pointer kaybettik. İyi mi? Allah Allah. Buradaymış. Evet. Bakın. Evet. Şöyle kafamdan çıkarsam. Bakın arkadaşlar. Şöyle mi tutsam? Evet. Bakın. Şuna bakın şuna. Burada yer var başka. Evet. Oy oy oy. Gelin bakayım buraya. Evet arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Şunun güzelliğine bakın. Şurayı hemen boşaltayım arkadaşlar bir saniye.
Evet. Oy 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 oy, şuna bakın ya. Şunun. Abi bu gümüş ya. Vallahi. Şuna bak. Oy oy, içindekilere bakın. Ey yavrum ey, bu film var lan bunun üstünde. Neymiş lan bu film? Vay vay vay. Vay. Vay anam vay. Ey yavrum bereket ya. Şuraya bak ya. Ulan amma yerde of of of, halen fışkırıyor. Halen fışkırıyor. Oo. Şunlara bakın ya. Arkadaşlar. Dur lan. Toprak karıştı. <laughs> Bak. Allah Allah. Neredesin? Aa, buradaymış. Koca parayı görüyoruz. Evet. Arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın. <laughs> Vallahi on numara ya. Evet. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteğinizi eksik etmeyin. Dediğim gibi büyüyeceğiz. Daha da büyüyeceğiz inşallah hep beraber. İyi, büyük, güzel bir aile olacağız. Dediğim gibi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yorumlarda buluşmak üzere. Adem kardeşime de buradan selam olsun.